Merhaba arkadaşlar, Oynasarım kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Rise of New Champions'la yine karşınızdayım. Online maçlara devam ediyoruz. Yine çabuk rakip bulsun diye oğlu seçtim. Baklar olabilir, bakalım nasıl bir maç olacak. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bu arada rakibimiz 1891 güçte yani Gold sınıfı. Bizden güçlü bir rakip. Bakalım ne olacak? İyi seyirler arkadaşlar. Sezar'la ilk şutu biz çekelim. Müller tuttu. oldon diyor. Alberto Pena ya. tam kayıyorduk canlı ama vurdu new herosuyla beraber vurdu ne çabuk bir daha vurdun ya 止めた。パスを受けた。さあ、ボールを持った。ホームチーム。ここで作戦を変えてきました。ここはパスを出した。これ,何それキャプテン。松山君。ボールが奪うことができます。澤田君。スルーパスを狙う。 Yiyebiliriz. Baya combo şut geliştirmiş bu rakip. Yedik. Maalesef yedik.

genelde pek güçlü şut olmuyor ama Ya onu bile Müller zor çeldin ya Allah Allah イェール君、ここはパスを出した。パスを出します。ジャン君、ここはパスに切り替えた。三浦君、ロングパスだ。ジョブカ君、ここはパスを出した。チャーツが決まった。ドリブルでボールを運ぶ。イェールです。 Geldik. Özellikle özel kurtarış yapmadım zaten. Yani ne bileyim yapmak istemedim. Hadi bu gol olsun. Ya çıkma Pierre ya. Rakip zamanında yap.

Müller yemez abi bunları. Sezar'dan geldi bir. Onu da onu da blokladı. Pierre blokladı. Jambi blokta sen atsan ya.

Jana bak sen シ<ウ>ュートだみゅらくんこれはキャラ、yeah. でやるウシュでやるウシアベチュアアテテスビニモアルベルトクンコンのパソーミカタニオクルミツキキキンこコカチャンスを作れるか

Çok geç oluyor sanki benim ya 2 kişiyi geçmeme rağmen Bol Yedim dedim ama Bu sefer yedik 3 oldu Haleci de kullanmak istemiyorum özel hareketi Ya bu ne ya Bu ne ya Nasıl gol oldu? Normal şut Enerjisi mi kalmamıştı? saçma sapan bir şey oldu ya. Yuh. Ya nasıl yetişemiyorsun ya? Clyburn şutu. Yo. Nasıl bir enerji götürdü ya? Abi yetişemiyorum. Çok iyi oynuyor. Bir de şey, güçsüz kalıyorum yani. Güçsüz kalıyorum. <laughs>

Neler oluyor? Neler oluyor? Hiç kimse önüne çıkmıyor ya. Öyle duruyorlar. Ben de bunu anlamıyorum. Can bayağı çıktı önlerine ama. Allah var şimdi. Ne oldu? Bitti. Maalesef 3-1 yeniliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar oyun isterim kanalımda Kaptan Tsubasa Rise of New Champions tüm ile devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ee, gold sınıfı da gelmesin ya ben golda çıkana kadar gümüş gelsin. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.